Herkese merhaba. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün uzun zamandır istediğiniz artık baloncuklu hırka mı dersiniz, ahududu hırka mı dersiniz, yoksa Mumshandmade hırka mı dersiniz, bu size kalmış. Ee, ma, bu hırkalar birkaç senedir çok moda. Bugün bu hırkayı yapacağız beraber. Ee, bu hırka Mumshandmade markasının. Niye söyleyemiyorum ben bunu şu an hiç bilmiyorum gerçekten. Şuraya yazayım markanın ismi. Onun e, hırkaları, bu modeller bilinen modeller aslında. Yıllar önce anneannem anneme genç kızken bu modelden mesela kazak örmüş. Yani bu kazak şey, şu model falan yeni değil. Ama bunu bu şekilde kollarda kullanma vesaire tasarım kısmı o markaya ait. O yüzden markanın hakkını yememek adına yine bu bir marka challenge videosu olarak paylaşıyorum sizinle. Çok kolay bir hırka. Kol oyuntusu yok. Yaka oyuntusu yok. Yani dümdüz dikdörtgenlerden ve kareden oluşan bir hırka. Tüm bilgilerini video içerisinde verdim zaten. Ee, kullandığım ipe gelince, BİM alışverişi, BİM'e hobi malzemeleri geliyor ara sıra ve BİM alışverişi videoları sizinle paylaşıyorum. İlk BİM alışverişi videomda bu ipleri aldığımı görmüştünüz zaten. O videoyu buraya buraya ve açıklama kısmına koyacağım, kutusuna. Bu ipleri tam tamına üç buçuk T L'ye aldım BİM'den. İnanabiliyor musunuz? Yani on yumak ip kullandım ve bu hırkanın benim için maliyeti otuz beş T L. otuz beş T L'ye şu mükemmel hırkayı yaptım ve çok da sevdiğim bir renk bu benim. Şu anki mor mu denir, mürdüm mü denir? Hangi renk? Sizce bu hırka hangi renk? Yani bunu da yorumlara yazın. Herkes farklı bir şey söylüyor çünkü. on yumak kullandım. Kartopu Elite Hull Grande. Bunun aynısından bulamayabilirsiniz. Normal olabilir. Ama size örgü örenlerin bilmesi gerekenler videosu paylaşmıştım. Ve bu videoda aynı ipi bulamasanız da aynı kalınlıkta iplerin nasıl bulabileceğinizi anlatmıştım. O videoyu buraya buraya ve açıklama kısmına koyuyorum. Ve bu ipin etiket fiyatlarını, etiket fiyatlarını <laughs> diyorum. Bu ipin etiket bilgilerini de şu, şuraya yazıyorum. Aynı etiket bilgilerine sahip herhangi bir ipi kullanabilirsiniz. Yine malzemeleri de şu an ekranda görüyorsunuz. Malzemeleri de yazıyorum. dokuz milim şiş kullandım. Bir de önü için yine dokuz milim misinalı şiş kullandım. yüz santimlik. Şu lastik kısmını sonradan yapıyoruz çünkü. Bu hırkada zaten tek sizi belki korkutacak yer kol kısmı. Ama kol kısmı da gerçekten çok kolay. Bakın oldukça kolay. Hiç öyle gözünüz korkmasın. Yapması da gerçekten çok zevkli bir model.
Bunun orijinal fotoğraflarını koyuyorum şuraya. Mumshandmade markasının e, orijinal fotoğraflarını koyuyorum hırkanın. E, yine aynı şekilde bu hırkanın şu an kadraja sığmıyor ama bedeni. E, üzerimde tam olarak nasıl durduğunu da fotoğrafımı şuraya koyuyorum, Instagram'da paylaştım. Oradan görebilirsiniz. Yine beni Instagram'dan takip etmiyorsanız Instagram hesabımda şu tarafa yazayım. Instagram hesabımda buraya yazıyorum. Beni Instagram'dan takip etmeyi de unutmayın. Yaptıklarınızı benimle paylaşmayı da unutmayın. Takıldığınız yerler olursa bütün detaylarını elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Ama yine takıldığınız şeyler olursa yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Hepsini cevaplıyorum yorumlarınızı okuyup elimden geldiği kadarıyla. Umarım siz de seversiniz. Ben seveceğinize inanıyorum. Çok sıcak tutuyor. Mont yerine giyebilirsiniz zaten. Yani çok güzel gerçekten. Yapabileceğiniz en kolay hırka modellerinden biri olabilir. Hiç gözünüz korkmasın. Hemen ipinizi alıp yapmaya başlayın. Bitince de bana fotoğraf atın. Hatta bitmesini beklemeden başlayanlar hemen fotoğraf atsın. Merakla bekliyor olacağım. Şimdi isterseniz yapmaya başlayalım. Instagram üzerinden fotoğraflarınızı bekliyorum. Bakalım bu hırka nasıl yapmışım. Hemen videoya geçelim. Hırkamız bu şekilde haroşeden oluşuyor. Hiçbir şekilde kol oyuntusu, yaka oyuntusu yok. O yüzden çok kolay, herkesin yapabileceği bir hırka aslında. Asıl olay kollarda. İlk önce gövdesini anlatacağım hemen. Gövde kısmı, arkası tek bir parça, önlerde iki dikdörtgen parça şeklinde örülüyor. Arka kısım, şu arka kısmı elli ilmek başladım. E, ters düz ördüm. Yaklaşık iki, dört, altı, sekiz sıra te-, bir ters bir düz lastik yaptım. Daha sonra üstünü haroşe ördüm. Yani sürekli düz örüyorsunuz. Haroşe oluyor. Haroşe nasıl yapılır? Bununla ilgili video YouTube kanalımda var. Hem yukarı koyuyorum hem açıklama kutusuna. Oradan haroşe bilmiyorsanız bakabilirsiniz. Önlerde yirmi ilmek olmak üzere şu kısmı son, en son yapıyoruz bu kısmı. Şu kısım yirmi ilmek başladım ve, e, yine aynı şekilde sekiz sıra bir ters bir düz lastik ördükten sonra bakın şurada lastiği ördükten sonra haroşe ördüm. E, sırt ve ön kısımlar tabii ki aynı boya gelene kadar ördüm. Bu boy kısmına gelince siz daha uzun bir hırka yapmak isteyebilirsiniz. Benimki kısa bir hırka. Siz daha uzun yapmak isterseniz daha uzun yapabilirsiniz. Ben benimkinin santim ölçüsünü vereceğim. elli ilmek arkası, yirmişer ilmek ön kısımlar. yirmi bu taraf, yirmi bu taraf başlanıyor. Ve bakın benimkinin genişliği sabit bir şekilde böyle, e, çekmeden masa üzerinde elli üç santim kadar olmuş. Ve oversize bir kazak. Yine üst kısmını ölçersem şöyle Benimkinin uzunluğu da elli üç santim. Aslında benim hırkam tam bir kare olmuş neredeyse. Yani eni ve boyu eşit benimkinin. Dediğim gibi siz daha uzun yapacaksanız şu haroşa kısmı istediğiniz kadar uzatabilirsiniz. Onda hiçbir sorun yok. Daha sonra omuz kısımlarını zaten direkt dikiyorsunuz. Ortada on ilmeklik kısım, şu kısım boş kalıyor. Bu kısmı en son misinalı şişte kenarlardan ilmek alarak ters düz örüyoruz. İstediğiniz kadar uzun lastik yapabilirsiniz. Orada da sıkıntı yok. Düğme falan da takabilirsiniz. Asıl olay burada, bu hırkada kol kısmında. O yüzden şu kol kısmını size detaylı bir şekilde anlatacağım. Kol kısmı gerçekten çok güzel duruyor. Şimdi kol kısmını başka bir iple anlatacağım. Çünkü bu kamerada çok iyi belli olmuyor. İlk defa yapacaklar için çok kolay bir model. Bunu tamamen başka şeylerde de kullanabilirsiniz. Şimdi kol kısmını yapmaya geçelim. Şu dikiş kısmına gelince omuzları dikiyoruz. Bitti diyelim. Omuzları dikiyoruz ama kol kısmını, yani şu kısmı dikmiyoruz. Çünkü kollar bittikten sonra kolları buraya koyuyoruz. Kol ne kadarlık bir alanı kaplayacak şurada. Önce ona bakıyoruz. Ondan aşağısını dikiyoruz. Böyle daha sağlıklı bir dikiş oluyor. O yüzden hani ilk önce gövdeyi yaparsanız şu kısımları dikmeyin. Omzu dikebilirsiniz. Ama bu kısımları kollar bittikten sonra kolları buraya koyun. Kollardan artan kısmı dikeceksiniz. O şekilde olacak. Şimdi kolları yapmaya başlayalım. Yine dokuz milim şiş kullandım hırkayı örerken. O ipleri başka da bulabilirsiniz. Bim videosunun linkini de aşağı koyarım. Şimdi kolu yaparken her zamanki gibi ilmek alacağım. Bakın bu şekilde. Bunu her videomda gösteriyorum. Bu şekilde yirmi ilmek atıyorum. üç tane oldu. yirmi tane yapıyorum. yirmi ilmeği aldıktan sonra birebir benimle aynı sayılarda yapabilirim ve kafanız karışmasın diye dikkatli bir şekilde anlatacağım. yirmi ilmek, bir ters alıyorum. İlk ilmeği ters bir şekilde ve örmeden çıkarıyorum. Bir düz örüyorum. Bir ters ördüm. Bir düz örüyorum. Çıkardım, bir ters örüyorum. Bu şekilde istediğiniz boya gelene kadar lastik yapabilirsiniz.
Lastiği ördüm istediğim kadar. Bu kadar lastik bana yeter dediğiniz noktada ben şu an anlatmak için ördüğümden dolayı üç sıra ördüm sadece. Siz lastik boyu ne kadar olsun istiyorsanız o kadar örüyorsunuz. Tamam artık lastiğim oldu dediğiniz noktada bu ön kısım. Bakın ön ve arkayı ayırt edebilmeniz gerekiyor. Pardon. Şöyle yapayım. Ön ve arkayı ayırt edebilmeniz gerekiyor. Bakın burada şunlar, şu en alta bakın. Burası böyle daha düzgün gözüküyor. Böyle yan yan. Arkasına baktığınızda bakın burada pirinçler var. Bu pirinçlerin olduğu kısım arkası, yani içeride kalacak kısım. Şu düz düz olan kısım da dışarıda e, görebileceğimiz, giydiğimizde dışarıda kalacak kısım. Şimdi şöyle ilk ilmeğim bakın ters, bu düz. O zaman bunu ne yapıyorum? Düz olarak örmeden alıyorum. Daha sonra tersimi örüyorum. Daha sonra bir tane ekliyorum. İki tane ördüm. Bir tane ekleme yaptım. Bir düz örüyorum. Bir ters örüyorum. İki tane ördüm. Daha sonra yine bir ekleme yaptım. Bu önemli. Bir düz örüyorum. Bak şöyle. Bir ters örüyorum. Yine ekleme yaptım. Bakın. Böyle arkadan ekliyorum. Ters şekilde eklerseniz delik oluşur. Artırma yaptım işte. Bir ters örüyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar geliyorum. Bir, bir tane ekliyorum. Bir düz bir ters örüyorum. Yani iki örüp bir artırıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar geliyorum. Sıranın sonuna kadar yaptım. dokuz ilmek artırmış olduk. Lastiği yirmi ilmek başlamıştık. Artırmalarımla bu sırada yirmi dokuz ilmeğimiz oluyor. Döndük arka kısmı. Tersini örüyoruz yani. Şimdi burada bu ne? Düz, düz, düz ve örmeden alıyorum. İki düz örüyorum. Bakın. Bunu da düz ördüm. Şu an ilmeği kurmaya başladık. O e, örneği. İki düz ördüm. Şu artırma yaptığım yerlere denk geliyor. Ters örüyorum onları. İki düz bir ters örüyorum. Bunu şöyle ters ördüm. İki tane düz örüyorum. Bakın bu tersinden. İki tane düz örüyorum. Bir tane ters örüyorum. Bakın ters ördüğüm yer hep artırma yaptıklarıma denk geliyor. Şöyle tersinden örüyorum. İki düz örüyorum. Bir ters örüyorum. Bir ters örüyorum. Bu şekilde de bu sıranın sonuna kadar gidiyoruz. İki düz bir ters örüyorum.
Evet, bitirdik. Tekrar ön tarafa geçtik. Şimdi burada iki ters bir düz var. Bu örgümüzün ön yüzü. Bir sıra sonuna kadar tersleri ters, düzleri düz öreceğim. Sonra yine arka tarafta tersleri ters, düzleri düz öreceğim. Ön taraftan baktığınızda iki ters bir düz, iki ters bir düz oluyor. Bakın iki ters bir düz, iki ters bir düz oluyor. Bunu sıra sonuna kadar öreceğim. Sonra çevireceğim. iki, iki düz bir ters, iki düz bir ters oluyor arkadan. Bu iki sırayı bu şekilde yapıp örneği kurmaya başlayacağız. Biz bir sıra gidiyorum, arkadan da bir sıra geliyorum. Hangi ilmeği nasıl görüyorsam o şekilde örüyorum. Evet, bir sıramızı ördük. Yani bir sıra gittik, bir sıra geldik. Bakın burada düzler oluştu. Artık modelimiz ortaya çıkmaya başlayacak. Şimdi bu düzlerin üzerine biz ahududularımızı, topçuklarımızı, baloncuklarımızı, artık ne diyorsanız onları koyacağız. O yüzden bunların iyi belli olması için bir sıra böyle gördüğümüz gibi ördük. Önden baktığınızda iki ters bir düz olması lazım. Bakın iki ters bir düz, iki ters bir düz. Şu bir düzler fark ettiyseniz hep artırma yaptığımız dokuz tane bunlar. Şimdi modeli koymaya başlayalım hemen. Şöyle yapıyorum. Pardon, şöyle bir netlesin. Şimdi ilk ikisini, ilkini örmeden aldım tersten. Tersse ters, düzse düz örmeden alıyorum. Şimdi bir topçuk yapacağız, bir yapmayacağız, bir yapacağız, bir yapmayacağız. Çok sıkışık olmaması için model bu şekilde kuruluyor. Ama düzleri aynı düz örmeye devam edeceğiz. Şimdi iki tane ördüm. İlk topçuğumuzu yapıyorum. Bakın ilmeği düz örermiş gibi batırdım. Buradan ip çıkardım. Daha sonra doladım. Tekrar buradan ip aldım. Daha sonra bir kere daha doladım ve tekrar buradan ip aldım. Daha sonra çıkardım. Bir ilmekten beş tane ilmek çıkarmış oldum. Bu benim ilk baloncuğum. Daha sonra iki tane tersimi örüyorum. Şöyle iki tane ters ördüm. Bir düzü atlayacağız. Bunlar bizim e, baloncuk koyacağımız yerler ama bir baloncuk bir koymuyoruz, bir koyuyoruz, bir koymuyoruz şeklinde olacak. O yüzden bu düzü düz örüyorum. İki tane ters örüyorum. Daha sonra bir tane atladık. Bir sonrakine yine aynı işlemi yapıyoruz. Bakın bir kere daha göstereyim. Düz örüyormuş gibi aldım. Buradan ilmeği çıkardım. Daha sonra bir kere doladım. Tekrar aynı yere battım. Bir kere daha çıkardım. üç. Bir kere doladım. Aynı yere tekrar battım. Bir tane daha çıkardım. beş tane ilmek çıkardım oradan. Yine iki tersimi örüyorum.
Bir düzü de düz örüyorum. Atlıyorum burayı. Şurada baloncuk yapacağım. Bunları atlayacağım. Yani düz öreceğim burayı. Bunda baloncuk yapacağım. Öreceğim, atlayacağım. Burada baloncuk yapacağım. Şimdi sıra sonuna kadar aynı işlemi tekrar ediyorum. Ördük sıra sonuna kadar. Geri döndüm. Burada baloncuktan çıkardığımız beş ilmekler ters olacak. Yani aslında şöyle göstereyim. Atladığımız düz ilmekler sadece düz gözükecek. Diğer hepsini ters öreceğiz. Ters kısımdan tabii daha çok düz örüyor gibi olacağız. Şimdi bu ilk ilmek düz olduğu için düz alıyorum. İkinci de düz. Bakın. Düz ördüm. Bu baloncuk için çıkardığımız beş ilmek. Bunu da ne yapıyoruz? Düz örüyoruz ki düz tarafına ters çıksın. Şöyle beş ilmeği de düz örüyorum. Ayrı ayrı şu şekilde ördüm. Daha sonra bu iki ilmek zaten düz. Düz örüyorum. Yani aslında nasıl görüyorsam öyle örüyorum. Mesela bakın bu ters. O zaman bunu ne yapıyoruz? Ters örüyoruz. Düz örüyorum. Baloncuk için çıkardığım beş ilmekleri de düz örüyorum. beş ilmekleri nasıl bir kelimeyse. Düz örüyoruz bunları. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyorum. Ee, baloncuk için çıkardığım ilmekler de ters düz öreceğiz. Tersten düz öreceğiz ki ön tarafa ters olsun. Ee, ters gözükenleri düz. Aslında düzleri düz, tersleri ters örüyoruz gördüğümüz gibi. Şimdi ben sıra sonuna kadar bunu yapıyorum. Bir sıra ördük arka kısımdan. Şimdi burada hiçbir şey yapmayacağız. Yine bakın tersleri ters, düzleri düz öreceğiz. Düz olan zaten arada bir atladığımız şu kısımlar. Bunları düz öreceğim. Diğerlerini ters öreceğim göründüğü gibi. Daha sonra sıra sonuna kadar bu şekilde geleceğim. Tersleri ters, düzleri düz öreceğim. Sıra sonuna geldiğimde arka kısmı da yine aynı şekilde düzleri düz, tersleri ters öreceğim. Ve e, ahududu modelini toplamasını yapacağız. Bu kısımlar düz olduğu için buraları göstermeyeceğim. Tersleri ters, düzleri düz örüyorum. Bir de arkadan örüyorum. Geliyorum. Evet bakın bir sıra ördüm geldim. Bakın bunlar bizim baloncuğumuz olacak artık. Yani az önce söylediğim gibi ördüm. Bunu anlatmak gerçekten zor. Bir daha bu kadar e, büyük bir proje anlatacağım sanmıyorum.
İlk iki ilmeğimizi bakın tersti tersten örmeden aldım. Bunu da aldım. Pardon, şurada bir artırma yapacağız. Artık kolu artırmaya başlayacağız bu sırada. Şöyle bir artırma yapıyorum ve ikinciyi ters örüyorum. Zaten ters çünkü. Daha sonra şu beş ilmeği toplayacağım. Bu baloncuk için artırdığımız ilmek nasıl toplayacağız? Bunları şöyle beşisini de şişime geçiriyorum. Bakın. Bakın beşisinden de çıkardım. Şöyle bir netleyelim. Beşisinden de çıkardım. Bunu buradan çıkarıyorum. Bunu tığla da çıkarabilirsiniz şişle zorlanırsanız. Şu şekilde ilmeğimi çıkardım ve ilk baloncuğum oluşmuş oldu. Bunu çıkarıp bırakmıyorum. Bunu geri takıyorum. Bakın şöyle geri takıyorum. Ve düz örüyorum. Böylece ilk baloncuk oluşmuş oldu. Daha sonra şu aradaki iki tersi örüyoruz yine. Şöyle bir ters, bu da ters. Şimdi burada baloncuk yapıyoruz. Yani bir baloncuğu toplarken bir sonraki baloncuğu yapmaya başlamamız gerekiyor. O yüzden nasıl yapıyorduk? Battım, doladım, battım, çıkardım, doladım, battım, beş ilmek çıkardım. Bunu yaptım. Sonra iki ters örüyorum. Sonra beş ilmeği topluyorum, çıkardım. Bu şekilde sıra sonuna kadar aynı işlemi yapıyoruz. Şöyle şu şekilde şunu bir kere daha göstereyim. Yeterli olur diye düşünüyorum. Çıkardım. Bunu dediğim gibi tığla çıkarıp da takabilirsiniz. beş ilmekten çıkarmak bayağı zor çünkü. Bunu geri takıyorsunuz. Daha sonra bir kere daha düz örüyorsunuz. Ve bakın baloncuklar oluşmuş oldu. Şimdi sıra sonuna kadar aynı işlemi yapacağız. Bu işlemi yaparken e, buralara eklemeyi unutmuyoruz yeni baloncuklar için. Ve şu araya bir ilmek artırma yapacağız. Başta ve sonda kol artırmalarını yapmaya başladık. Yani şuraya kadar öreceğim, bir artıracağım, son ilmeği o şekilde öreceğim. Evet, en son kapatma kısmını yaptık. E, kameranın çekimi durmuş, o yüzden bu kısmı tekrar çekiyorum. Şimdi en son burayı ördük. Size baloncukları toplarken aynı zamanda ekleme yapmamız gerektiğini söyledim. Bu e, motif boyunca, yani bu desen boyunca bu şekilde devam edecek. Sonra arkadan çevirdiğimde de yine tersleri ters, düzleri düz örüyoruz. Sadece Şunu göstermek istiyorum. Bakın arkada, önde desenim genellikle ters olduğu için arkadan düz örüyorum. Şu beş ilmeği de aynı şekilde düz örüyorum. Bakın şöyle şu beş ilmeği düz örüyorum. Sonra iki düz daha örüyorum. İlk baloncukları koyarken ne yapmıştık? Bir baloncuk koymuştuk, bir atlamıştık. Burada da aynısı olacak. O yüzden bakın burada topladığımız baloncuk belli. Tersten örerken bunu hepsini düz örüyorum arka kısımda. Ama bunu ters örüyorum. Çünkü önden düz gözükmesi gerekiyor. Bu benim baloncuğum. Bu şekilde bunu düz örüyorum. Şöyle çevirdiğimde şöyle göstereyim. Şu baloncuğun üzerinde düz olarak devam edecek. Burada nasıl şunları yaparken şu düz devam etti. Şimdi burada baloncuk olacak. Bunların üzerinde düz devam edecek. Bu bu şekilde devam edecek kol boyunca. Burada artırma yaptıklarımı ters ördüm. Şimdi bu artırmadan sonra altı sırada bir aynı şekilde artırma yapacağız. Bu artırma dahil beş sağdan beş soldan artırma yapacağız. Ve kol için bu yeterli oluyor. Şuradan göstermeye devam etmek istiyorum. Bakın. Şöyle kolun tam ortasından gösterirsem. Şu benim lastiğim. Bakın bu benim lastiğim. Lastikten itibaren ilk yaptığım baloncuk bu. Şu an orada yaptığımız ilk baloncuk bu. Bunun bakın düzler arada devam ediyor ya, üzerini sayarsam ilk yaptığım baloncuktan bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane baloncuk yapınca kolu bitirmişim altıncı baloncukta. Ve şurada bakın üçüncü artırmadan sonra bir baloncuk daha yapabileceğiniz şekilde ilmek sayınız artmış oluyor. Sağa ve sola bir baloncuk fazladan eklenmiş oluyor ve o şekilde devam ediyor örgü boyunca. Bir de püf nokta olarak şurası var önemli. Şu baloncuğu yaptık. Şu en son artırmalar bittikten sonra şu baloncukların beş ilmeği de varken altmış üç ilmeğimiz var. Eğer bunu saymazsanız elli bir ilmeğimiz var. Şu kısma gelince Ne demiştim? Baloncu, yani şu baloncuğu kapatırken, bu son baloncuğum ya, bunu kapatırken ne yapıyorduk? Buraya baloncuk ekliyorduk. Şimdi buraya artık kolu bitirdiğim için baloncuk eklemeyeceğim. Ama buraya hiç eklemez de tek örersem, yani bu bir tane düz ilmek, onu hiç artırma yapmadan ördüğümde kolun şu kısmı dar oluyor. beş tane çıkarırsam da çok geniş oluyor. O yüzden burayı topladığınızda bu kısmı üç tane artırıyorsunuz. Yani batırdım, çıkardım, doladım, tekrar batırdım. Yani baloncukta beş tane çıkarıyorduk. Bunda üç tane çıkardım. O şekilde bitiriyorum. Sonra iki diş haroşe örüyorum. İki diş haroşeyi ördükten sonra ilmekleri kesme yaparak kapatıyorum ve kol kısmım hazır olmuş oluyor. Kol kısmı dikiş için hazır. Sonra o haroşe ilmeklerden diktim. Bakın şöyle göstereyim. Şurası dikildiği yer. Hemen kolun şu genişliğini de mesela söyleyeyim. Kaç santim? Santim ölçüsüyle belki yapmak isterseniz. Şöyle yirmi dört yirmi beş santim kadar şu kolun genişliği de. En son bu kolları diktikten sonra kolunuzu dikin. Daha sonra alt kısmını dikin. Şu kısma gelince burada her ilmekten, yani şu kenarlarında görünüyor zaten ilmek çıkaracağınız yerler. Oradan birer tane ilmek çıkararak bir ters bir düz yaparak lastik kısmını da tamamlıyorsunuz ve hırka bitmiş oluyor. Hırkanın detayları bu kadardı. Takıldığınız yerler olursa yorumlarda sorabilirsiniz. Yaptığınız hırkaları benimle Instagram üzerine paylaşmayı unutmayın. Instagram hesabım şu an ekranda yazıyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yaptığınız hırkaları bekliyor olacağım.